Evet arkadaşlar, bizi dinleyen değerli canlarımız, e, yazıktır şu memlekete. Her taraf Avdara hindi treye, treye nalga o çıtayı şu meska coke vondarla meske Avdara kışlık çöpe. Ee, yani inanır mısınız? İçler acısı. Tabi ha, ha budur. Ee, burada kimseyi töhmet altına bırakmak istemiyoruz. Yalnız bu doğayı böyle e, yani böyle tarnar etmek. Şuraya bakın. Yazıklar olsun. Gerçekten insanlar bu kadar mı e, şu doğaya bir biraz saygısı o, o, olsalar, e, ondan dolayı ben insan, insanın içi acıyor. Ha, bak rakı şişeleri. Ha onlar. E, görüyorsunuz. Her taraf çöp içerisinde.
He. Aynen.
E, bunlar bize yakışmaz gerçekten. Bu keşke bu biraları, alkolü ortada kaldırsalar. Herkes burada gelip bir şeyler bırakmışlar. Bu benim sadece görebildiklerim. Voko Ova Nalgare. Bak görüyorsunuz çöpleri. Yazıklar olsun. İnan ki insanın içi acıyor. Bu şeyleri insan gördüğü zaman.